Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz namazı bozan şeyler. Namazı bozan şeyler başlıca şunlardır. Bir. Namazda konuşmak. İki. İnsan sözüne benzeyen sözle dua etmek. Üç. Namazda iken birine selam vermek veya başkasının verdiği selamı almak. Dört. Namazda namaza ait olmayan bir işle meşgul olmak. Buna ameli kesir denir. Beş. Kıbleden göğsünü çevirmek. Altı. Bir şey yemek. Yedi. Dişleri arasında kalan nohut tanesi kadar şeyi yutmak. Sekiz. Ağzında sakız veya başka bir şey çiğnemek. Dokuz. Namazda bir şey içmek. On. Özürsüz olarak öksürmek. Ancak imam okuyuşunu güzel yapmak için boğazını temizlerse namazı bozulmaz. On bir. Bir şeye üflemek. On iki. Ah diye inlemek. On üç. Ah oh demek. On dört. Ağrıdan veya dünyaya ait bir musibetten dolayı sesli olarak ağlamak. Cennet veya cehennemi hatırlamaktan dolayı ağlamak namazı bozmaz. On beş. Aksırana yerhamukallah, kötü bir habere inna lillahi ve inna ileyhi raciun, iyi habere elhamdülillah, hayret edilecek bir şey duyduğunda subhanallah demek, Allah'ın adını işitince Celle Celaluhu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adını işitince salat ve selam okumak, başka bir namaz kılanın veleddallin okuyuşunu işitip de amin diyen kimsenin de namazı bozulur. on altı. Birine cevap vermek maksadıyla ayet okumak. Cevap maksadıyla değil de namazlı olduğunu bildirmek için sesli okursa namazı bozulmaz. on yedi. Teyemmümle namaz kılanın suyu görüp kullanmaya gücü yetmesi. on sekiz. Ayaklara giyilen meslerin mes müddetinin namazda sona ermesi. on dokuz. Ayağında az bir uğraşma ile de olsa meslerin çıkarılması. yirmi. Rükû ve secdeleri ima ile yapmakta olan bir kimsenin namaz içinde rükû ve secde yapmaya gücünün yetmesi. yirmi bir. Sabah namazını kılarken güneşin doğması. Bayram namazını kılarken zeval vaktinin girmesi ve cuma namazını kılarken ikindi vaktinin girmesiyle namaz bozulur. yirmi iki. Özür sahibinin özrünün ortadan kalkması. yirmi üç. Bayılmak ve çıldırmak. yirmi dört. Ergenlik çağına gelmiş olan bir kız veya kadının cemaatli namaz kılan Bir erkeğin yanında veya önünde aynı namaza durması. Bu durumda erkeğin namazının bozulması için şartların bulunması gerekir. Ayrıntılı bilgi için İslam İlmihali namazı bozan şeyler bölümüne bakabilirsiniz. yirmi beş. Bir namazı kılarken başka bir namaza geçmek maksadıyla tekbir almak. Bu durumda ikinci namaza başlamış olduğundan önce kıldığı namaz bozulmuş olur. yirmi altı. Vücudunda örtünmesi gereken yerin bir rükün yani üç tesbih miktarı açık kalması veya üzerine namaza mani pislik bulaşması. Açılan yer hemen örtülürse namaz bozulmaz. yirmi yedi. Ezberinde olmayan bir sureyi veya ayeti namazda mushafa bakarak okumak. yirmi sekiz. İmama uymuş olan bir kimse bir rükünde imamla birlikte olmayarak onu geçmek. Örneğin rükûyu imamdan önce yapmak. yirmi dokuz. Namazın sonunda teşehhüd miktarı oturduktan sonra namaz içindeki secdelerden birini veya tilavet secdesini yapmadığını hatırlayan kimse yapmadığı secdeyi yerine getirdikten sonra kadeyi iade etmezse namazı bozulmuş olur. otuz. üç ve dört rekatlı farzlardan mukim olduğu halde kendisini seferi zannederek iki rekatın sonunda selam vermekle namaz bozulacağı gibi öğlenin farzını cuma, yatsının farzını teravih zannederek veya bilmediği için dördü iki rekat zannederek birinci oturuşun sonunda selam vermekte namazı bozar. otuz bir. Manası değişecek şekilde Kur'an'ı yanlış okumak. Buna zelletül kari denir. Anlamı okuyanın sürçmesi, yani yanlış okuması demektir. Bunun için de ayrıntılı bilgi için namazı bozan şeyler bölümüne İslam ilmi haline bakabiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.